Merhaba arkadaşlar, ben Eren. Bugün sizlerle yepyeni bir Minecraft haritasıyla karşınızdayız. Ama ilk önce dur. Video ayarlarından şunu biraz küçültek. Tamam. Kasıyor çünkü. Hemen bu chest'tekileri alalım. Hikaye. Sen bir balıkçısın ve denizde balık tutarken bir fırtına kopuyor. Ve fırtına seni çok uzaklara geminle birlikte sürüklüyor. Ve gözlerini gördüğün iki adada aşıyorsun. Bol şans. Yapımcı. Tamam. Bilgi. Haritama hoş geldin. Ha, özel bir başı. Tamam. Özel belli başlı görevleri var derken görevler şunlar. Bekleyin. Görevler bunlar. Hiçbirini yazmak istedim ama yazmadım. 10 tane havuç yetiştir. 10 tane kabak yetiştir. Tarlana kabuktan korkuluk yap. Kendine çabuk tifli yap. 10 tane karpuz yetiştir. 20 tane balık tut. Oltayla denizden büyülü bir eşya çıkar derken ben bunu anlamadım. Sen şeker kamışı tarlası yap. Onlu havuç tarlası yap. Onlu patates tarlası yap. Bir balıkçı ev yap. Bir pasta yap. 4 tane bal kabağı tutası yap. 30'lu buğday tarlası yap. Adaların etrafında karpuz ve bal kabaklarını bul. Oduncu 20 tane ağaç ek, 20 tane ağaç kes, 4 stik odun topla. Kendine bir kale yap, kendine bir taht yap. Köylüler için küçük bir liman kasabası yap. Yeni bir gemi inşa et. Bir hapishane yap ve içinde 3 adet mob koy. 20 tane ışık taşı yap. Şehrini görebileceğin yüksek bir yer yap. Ah, işte bunlar. Kafası bu ve hepsini duvara asarak koleksiyon yap. Diğer görevler. Okuyun siz. Falan. Herhangi bir köylüyle takas yap. Adada ölen adamı ve hazinelerini bul. Dans pisti için renkli halılar yap. Müzik kutusu ve diskleri bularak dans pistini oluştur. Demir, altın, kömür ve elmasından bir tane yap. Nether portal oluştu. Nether'a git. Aa, gitti. Dur. Nether'a git. 2 kas öldür. 2 tane kuvars elde et. Bir adet simya standı bul. Bir odası yap. Redstone kullanarak bir icat yap. Savaşçı görevli 30. seviyeye geç. 4 Enderman öldür. 2 adet Ender gözü Ender incisi edin. 10 zombi öldür. 10 iskelet öldür. 2 adet demir golem öldür. Görevlerimiz bunlar. Acıktım ben. Aa, chest mi o? Chest vallahi chest. Bir de şunu iyice küçücük yapalım da daha az kalsın. Yukarı nasıl çıkacağım? Açılıyor mu buradan? Açılmıyor. Aşağı inelim. Kömürler var. Kalsın. İnsan aşağı. Şimdi tek başıma çekiyorum ama yakında biri gelebilir. Chest. Saman. Oho ho vay be vay vay vay. İyi oldu bu. <laughs> Tamam. İyi oldu, müthiş. Ben şu şeyi hala açmak istiyorum. O yüzden hemen kendimize oyunun başında verdiği çubuklardan bir tane kılıç yapalım. Mı? Kılıç mı yapsak? Yoksa adam bana kılıç yap diye vermemiştir. O yüzden taş kazma yapalım ilk. Sonra normal bir Minecraft hayır! Burada kaldım. Hayır! Olamaz. Şeker kamışımız falan da var orada. Güzel bir tarlamız var. Hemen şunları şöyle al, sömürek. Bunlar buraya nasıl olmuş ki ıssız bir adadaysam? Hı? Tohumlardan gerek. <laughs> Ben sonra ekerim bu bal kabaklarını falan. Hı hı. Tamam. Şunu bir kır. Kılıç yapmak için sırf. Bir tane daha kır yeter herhalde. Hop tamam. Koş. Odun bulmak görevi başarıldı. Hemen şunları bir meşe ağacı yap. Şunları şöyle bir şey yap. Ve şunları şöyle yapalım. Ki şunu açıp şu chest'e. Oh. Vay be. Burası ne biçim bir yer? Güzel güzel. Çok güzel. Şimdi kendimize biraz chest yapalım. Chest'e ihtiyacımız olacak çünkü. Kır şunları. Görevler zaten çok uzun. Bu adventure map bayağı bir uzun sürecek gibime geldi benim de. Kır. Ağaç yumruklayıcısı. Bu benim yeni skinim bu arada. Gösterdim bilmiyorum. Bakın çok tatlı. Niye kara lan? Aslında kara değil. Şöyle bakın. Bakın. Al. Hop. Tamam. Bunu da kopardık mı? Hemen evimize geri dönelim. Gerçi buna ev denebilirse tabii. Şunu açalım. Meşe odunların hepsini böyle yaparsak ve kendimize şöyle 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 iki tane double chest yapalım. Double chest. Ve buraya koyalım. Tamam, eşyalarımızı şimdi şuraya bir koyalım. Demirimiz falan. Şu kılıcı alalım. Taş kazmayı da alalım. Tamam, oldu. Şimdi burada bir tane daha karpuz buldum. Yiyeyim mi? Açım ama.
Burada da altı kesilmiş ama şey olmayan. Şunları şöyle al. Ya düştü mü aşağı? Neyse. Yapacak bir şey yok düştüyse. Şunları ek şöyle. Aa, tavuk! Dur. Tavuk senin için bak ne yapıyorum. Tavuk. Tavuk gel bile bile bile. Gel. Gel bile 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 bile. Gel. Gel gel. Gel gel. Ay ay. Kıyamam ben sana ya. Gel gel. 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 Gel düş. Düşsene oluyor ya. Düşmeyecek kadar salak mısın? Ben seni düşürtürüm o zaman. Dur. Hayır kaçma. Bak elimde ne var gel. Şş, gel. Gel. Bak elimde ne var bak. Bak bak seviyorsun değil mi sen bunu? Gel. Gel. Heh, gel. Aa yumurta. <laughs> Gel. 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 Yat şöyle şuraya. Tamam gel yanıma gel. Güzel. Şimdi seni şöyle şuraya ittireceğiz. Hey hey. Şimdi senin evi biraz büyütek. Orada kal sen. Çıkama. Üzgün üzgün dur. Ha. Üzgünüm sana arkadaş gelmedi. <laughs> Tamam. Şimdik. Şöyle gidelim ve şunu onları karpuz tohum yapalım. Şunu şöyle kıralım, bunu ekelim. Şunu da kıralım, bunu ekelim. Tamam. Oldu. Aa bir tane daha karpuz şeysi buldum. Tamam. Aa şu taş niye burada? Çok güzel bir taşmış. Ben bunu kırmalıyım. Aa. <laughs> Koy geri. Ah kastı. Olamaz. Yağmur yağıyor. Neden yağmurlar beni bulur ki? Hayır kastı. Yağmur kastırtıyor ya. İçeri gir içeri. Kapat kapıyı da. Hadi biraz maden yapalım. Şuradan kazmaya devam et. Maden. Maden yapalım çocuklar. Çık yukarı çıktım.
Buralarda kömür vardı. Double chest'imize bakalım. Saman balyası. Saman balyası ne yap? Ha dur. Bal kabağını al. Bal kabağı ekmeği unuttuk. 4 tane bal kabağı tohumu. Dur. İç tahtamız var mı? Varmış. Şunu da alalım. Şöyle bir şey yapalım. Keşke taştan yapsaydık lan. Neyse. <laughs> Nasıl yapabiliriz? Şöyle şurayı yapalım olmadı.